24 Nisan Ermeni soykırımının yıl dönümü nedeniyle her sene yaptığımız gibi bu sene de bir basın açıklaması yapıyoruz. Maalesef bu topraklar soykırımlarla, katliamlarla dolu. Basına ve kamuoyuna <clears throat> 24 Nisan 1915 planlanmış bir katliamın, soykırımın başlama tarihidir. 107 yıldır inkar ediliyor. Oysa ne demişti sevgili Hrant Dink? Her Ermeni bir belgedir. Osmanlı İmparatorluğu birçok etnik ve dini grubun bir arada yaşadığı çok kültürlü bir halklar topluluğuydu. Bu etnik ve dini gruplar arasında önemli nüfusa sahip halklardan biri de Ermeni halkıydı. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde İstanbul Ermeni Patrikhanesi'nin verilerine göre Osmanlı İmparatorluğu'nda yaklaşık 2 milyon Ermeni yaşıyordu. Osmanlı İmparatorluğu dağılırken tek kimliğe dayalı bir ulus devlet, bir ulus inşa etmek amacıyla Müslüman olmayan halkları sürmeye karar verdiler. Bu amaçla hazırlanan planı Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla devreye koydular. Ermeni halkını imha etmeyi hedefleyen plan 24 Nisan 1915 günü aralarında mebusların, yazarların, eğitimcilerin olduğu 250'ye yakın Ermeni aydının tutuklanmasıyla devreye konuldu. Tutuklanan kişilerin büyük çoğunluğu sürgüne gönderildikten sonra öldürüldü. 24 Nisan 1915'te başlayan tutuklamalardan bir ay sonra 27 Mayıs 1915 tarihinde çıkarılan ve 1 Haziran 1915 tarihinde yürürlüğe giren Geçici Tehcir Kanunu'ndan önce başlayan sürgün ve katliamlar kanunun yürürlüğe girmesiyle hızlandı. Ermeni halkı kadim topraklarından sürüldü. Büyük çoğunluğu yaşadıkları yerlerin civarında ve göç yollarında katledildi. O dönem önce Dahiliye Nazırı, daha sonra Sadrazam olan Talat'ın tuttuğu günlüklerde dahi 1917 ile 1917 arasında 1 milyon 150 bin Ermeninin yok edildiği bilgisi yer almaktadır. Tehcir Kanunu başta Ermeniler olmak üzere Süryani, Keldani ve Ezidi halklarında büyük yıkımlara yol açmıştır. Tehcir Kanunu nedeniyle çok sayıda can kayıpları yaşanmış, demografik yapı değişmiştir. Kanunun uygulanmasıyla çok sayıda kültürel varlık ve mülkiyet sahiplerinin iradesi dışında el değiştirmiş ve kamu iradesiyle el konulmuştur. Türkiye'deki resmi anlatı 1915'te yaşananları bir kırım, soykırım, kıyım olarak değil, doğal bir savaş tedbiri olarak nitelemektedir. Ermeni halkının büyük felaketini savaş bağlamında normalleştirmeye çalışmak, yaşananları hafifsemek, inkar etmek bu resmi tezin bir parçası ola gelmiştir.
Cumhuriyet döneminde Ermeni soykırımının sorumlularından bazılarına iade-i itibar yapılmış ve ailelerine Ermenilerden geriye kalan mülkler verilmiştir. Dahası Ermeni soykırımının baş sorumlusu Talat'ın naaşı 1943 yılında Bakanlar Kurulu kararı ile İstanbul'a getirilmiş ve bir devlet töreniyle defnedilmiştir. Bu uygulamalar soykırım faillerinin ödüllendirildiğini ve sahiplenildiğini açıkça göstermektedir. Soykırım terimini ortaya atan hukukçu Rafael Lemkin bu topraklarda 1915 ve sonrasında gerçekleşen büyük suçu hem yazdığı metinlerde hem de çeşitli konuşmalarında defaten soykırım olarak nitelemiştir. Bu konu resmi anlatının gölgesinde kalan refleksler nedeniyle Türkiye'de tabu haline gelmiş ve tartışılmamıştır. Konuyu tartışmaya açanlar ise yargılanma ve ceza tehdidiyle karşı karşıya kalmışlardır. Peki bizler Ermeni tehcirine niçin soykırım diyoruz? Bizler bu kavramı Birleşmiş Milletler Roma Statüsü ve Ceza Kanunu'nun 76. maddesindeki soykırım suçunun tanımına istinaden kullanıyoruz. 1915 yılında böyle bir tanım yoktu. Ancak yapılan tehcirin günümüzdeki anlamı soykırımdır. Ayrıca AİHM'in Perinçek İsviçre kararında belirttiği husus soykırımı inkar da soykırımı kabul etmek de ifade özgürlüğüdür. Bu karar soykırım olmadığı veya olduğu anlamına da gelmemektedir. Ermeniler 1915'te yaşananları Medzeyin yani büyük suç veya felaket gibi isimlerle nitelendirdiler. Süryaniler ise felakete kılıç adını verdiler. Soykırımdan sonra hayatta kalan Ermeniler başlarına gelen büyük felaketin adaletini bulmak için 107 yıldır mücadele etmektedir. Ermeni halkının yarası kanamaya devam ediyor. Soykırım mağduru milyonlarca Anadolu'lu Ermeni 3 kuşak boyunca adalet duygusunu tadamadan hayata veda etmiştir. Hayatta kalıp ülkesini terk etmek zorunda bırakılmış, zorla göç ettirilmiş ailelerin torunlarına Türkiye vatandaşlığı verilmesi, Türkiye'nin geçmişle yüzleşme adına atabileceği önemli bir ilk adım olacaktır. Bu uygulamayla soykırıma uğramış yurttaşlarımızın torunlarından özür dilenmiş olacaktır. Ermeni soykırımı bu topraklarda gerçekleşti ve Ermeni soykırımının adaleti ancak bu topraklarda sağlanabilir. Ermeni halkının acısıyla yüzleşmeliyiz ve bu acıyı adaletle dindirmeliyiz. Çünkü Ermeni halkı adalet bekliyor. Tarih boyunca devletlerin ve devlet içinde devlet adına hareket eden çeşitli grupların işledikleri suçlar o devletin insanlık tarihi içindeki sicil kayıtları olarak tarihe geçer. Ta ki bu utanç siciliyle yüzleşip adalet ilkeleri çerçevesinde yeni bir tutum inşa edilene kadar. Artık bırakılması gereken inkar politikaları öyle bir noktaya geldi ki 107 yıldan bu yana Ermeniler bu topraklarda öldüklerini, Kürtler, Aleviler ve diğer halklar da bu topraklarda yaşadıklarını kanıtlamak zorunda bırakılıyor.
Toplumsal barışın tesisi ve adaletin sağlanabilmesi için her şeyden önce Ermeni soykırımını insani, hukuki ve toplumsal bir mesele olarak ele almak, adil bir şekilde bu sorunla yüzleşmek gerekmektedir. Bizler insan hakları savunucuları olarak 1915'in acılarını paylaşıyor, yasına ortak oluyor ve inkardan vazgeçip her şeyi tüm açıklığıyla konuşup acıları paylaştıkça geleceği birlikte kurabilmenin ve eşit yurttaşlık ilişkisi içinde bir arada yaşayabilmenin imkanlarını hep birlikte çoğaltabileceğimize inanıyoruz. Ermeni toplumunun yaşadığı insanlık trajedisini yüreğimizin derinliklerinde duyuyor, bu süreçte yaşamını yitirenleri bir kez daha saygıyla anıyoruz. Soykırım insanlık suçudur. Yüzleşmek iyileşmenin ilk adımıdır.